Rubicon Kitap'tan herkese merhaba. Yeni bir romanla karşınızdayım. Bugün bir edebiyatçının değil, bir psikoloğun kaleme aldığı romanı anlatacağım size. Kısa süre önce başörtülü psikolog olamaz açıklamasıyla gündeme gelen Profesör Doktor Üstün Dökmen Hoca'nın Ladesçi adlı romanına dair değerlendirmelerimi aktarmaya çalışacağım bu romanda. Üstün Hoca bir edebiyatçı değil, bu yüzden yüksek bir edebi eser beklentisi içinde olmamak ve eleştirileri de bu hususu göz önünde bulundurarak yapmak lazım. Ben de tespit ve eleştirilerimde Üstün Hoca'nın edebiyatçı olmamasını dikkate alacağım. Ancak dürüst olacağım. Ki zaten Ladesçi dürüstlük üzerine, Üstün Hoca'nın ifadesiyle dürüstsüzlük üzerine yazılmış bir roman. Topluma ve toplumu oluşturan bireylere, yani bizlere dürüst olmamızı tavsiye eden Üstün Hoca dürüst bir değerlendirme yapmamızı beklerdi, değil mi? Evet, ifade ettiğim üzere Türk toplumundaki dürüst olmama durumunu anlatıyor Üstün Dökmen Hoca Ladesçi'de. Romanın kurgusunu tavukların lades kemiğiyle oynanan lades oyunu üzerine inşa etmiş. Lades oyunu Anadolu'da yaygın oynanan bir oyun. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bir hafıza oyunu aslında. Unutturup aldatmaya dayalı olduğu da söylenebilir. Üstün Hoca aldatmanın lades adı verilen bu oyuna kadar indirgenebileceğini düşünüyor. Bu arada bir edebiyat kanalı olduğumuz için lades kelimesinin etimolojisine, yani kökenine dair de bilgi vermek isterim. Farsçadaki hatırımda anlamına gelen yad ast deyiminden alıntıdır lades. Yani aslı yad ast'tır. Çocukluğumda babam da oynardı bizimle tavuk ziyafetlerinden sonra. Yados derdi. Bizim Antalya yöresindeki adı Yados'tur. Yani aslına daha yakın. Yad kelimesine aşinasınızdır zaten. Hatıra anlamında kullanmaya devam ediyoruz. Evet, bu anekdotun ardından konumuza devam edelim. Ki zaten bu bilgi de bence gayet önemliydi konu bütünlüğü açısından. Ladesçi'den, kurgusundan ve kahramanlarından bahsedeyim. Ladesçi kitabı 2006 yılında Sistem Yayıncılık tarafından yayınlandı. 246 sayfadan ve 4 bölümden oluşuyor. Sonraki yıllarda ise Remzi Kitabevi yayınladı bu romanı. Sistem Yayıncılığın 500. kitabıymış ve ilk baskısında 120 bin adet basılmış. Yönetim, çalışma psikolojisi ve insan kaynakları alanında yüksek lisans eğitimimi yaparken Sistem Yayıncılığın birçok kitabını aldım ve okudum. Sistem Yayıncılık sonraki yıllarda, yani 2000'li yılların 2005'lilerden sonra yayınlarına son verdi. Kitaplarını sahaflardan ve kütüphanelerden hala bulabilirsiniz. Gelelim romanın konusuna. Romanın hikayesi Cennet Şehir adında hayali bir yerde geçiyor. Romanın kahramanı Cemil, Lades oynamayı çok seven bir çocuk. İlk olarak babasıyla bir akşam yemeğinde oynamış Lades'i. O günden sonra Cemil sürekli olarak bu oyunu oynamaya başlıyor ve adı Ladesçi Cemil'e çıkıyor. Artık gizli ya da açık sürekli Lades oynar hale geliyor Cemil. Babası vefat edince epey sarsılıyor ancak Cemil'in kendinden 4 yaş büyük İhsan adında bir ağabeyi var. İhsan Cemil'e bu dönemde ciddi destek oluyor.
Cemil içten içe kıskandığı abisini Lades'te yendiği zamanlar kendini güçlü hissediyor. Lise yıllarında Aybahar adlı bir kıza ilgi duymaya başlıyor ve bir gün zengin olup Aybahar'la evlenmenin hayallerini kurmaya başlıyor. Abisi İhsan hukuk fakültesini bitiriyor ve İstanbul'a yerleşiyor. Cemil de işletme fakültesini bitiriyor. Abisinin yokluğunda Cemil sık sık İhsan'ın arkadaşlarından biri ve diş hekimi olan Demir'in yanına uğramaya başlıyor. Cemil arkeolog olan arkadaşı Ayvaz ile uzun vakit geçiriyor bu dönemde. İkisi de işsiz. Ayvaz'la birlikte İstanbul'a gidip iş hayatına atılmaya karar veriyorlar. Ayvaz çok hırslı, sürekli sahtekarlık peşinde. İnsanları dolandırıp zengin olmanın yollarını arıyor. Cemil'e bu meyanda sık sık iş teklifi yapıyor ancak Cemil dürüst bulmadığı bu teklifleri kabul etmiyor. Bir ara mafyanın tuzağına düşüyorlar. Tetikçilik yapmaları için kendilerine tuzak kuruluyor. Cemil ve Yakup bir süre sonra olayın farkına varıyor ve tuzağa düşmüyor. Ancak tuzağın nasıl boşa çıktığı meçhul. O kısım romanda yer almıyor. Cemil, Demir'in arkadaşı olan bir sahaftan Ayyaş Ahmet diye birinin yazdığı Yaşamın Kerteriz defterlerinden Dürüstlük defterini satın alıyor. El yazısı bir defter bu. Cemil sahafa giderken Beyoğlu'nda Cumartesi annelerinin gösterisine de şahit oluyor. Garip bir şekilde o güne kadar Cumartesi annelerinin adını hiç duymamış. O esnada üniversitede coğrafya okuyan Aysen adında bir kızla tanışıyor ve aralarında yakınlaşma oluşuyor. Ayvaz'la epey maceralı işler yapıyor Cemil. Evlilik sigortası adıyla yaptıkları işte iflas ediyorlar. Bu işte çiftler boşanmaları halinde yatırdıkları paranın iki mislini almak üzere evliliklerini sigortalatıyor. Birçok çift bu şekilde evliliklerini sigortalatıp yüksek primlerle sisteme dahil oluyor. Abisi avukat olan işletme mezunu Cemil ile arkeolog Ayvaz da artık zengin olduklarını düşünüyor. Ancak her ne hikmetse çiftler bir süre sonra boşanmaya ve yatırdıklarının iki mislini Cemil ve Ayvaz'dan almaya başlıyor. Meğer çiftler danışıklı şekilde boşanıyormuş ancak Cemil ile Ayvaz taktik boşanmalarla dolandırılabileceklerini hiç düşünmemiş. Ava giderken avlandılar yani. Cemil ile Ayvaz aynı zamanda Afrika'dan maymun ve muz ithalatı yapmaya başlıyor. Ancak maymunlar limanda kafeslerinden kaçıyor. Önce muzları yiyip sonra kayıplara karışıyorlar. Heyecanlı bir macera. Daha fazla anlatmayacağım. Üstün Dökmen Hoca'nın herkesin olmasını istediği gibi dürüst bir şekilde romana dair değerlendirmelerimi yapacağım. Elbette Üstün Hoca'nın ilmine ve emeğine saygı çerçevesinde. Orası dokunulmaz bir alan. Romanda maalesef edebiyat yok. Muhtemelen Üstün Hoca'nın da böyle bir iddiası yoktur. Başta da ifade ettiğim üzere Üstün Hoca edebiyatçı olmadığı için yüksek bir beklentim yoktu okumaya başlarken. Ancak adına roman dendiği için illaki biraz edebi bir aura umuyor insan. Maalesef Ladesçi'de edebiyat yok. Bir psikoloji profesörü yazmış, psikoloji var mı? Ne yazık ki psikoloji de yok. Ne var peki? Bir psikoloğun roman denemesi var.
Doğan Cüceloğlu da kitaplarında hikayeleştirme metodunu kullanıyordu, kullanır bilirsiniz. Ancak Ladesçi'deki gibi kekremsi bir tat bırakmıyor okurda. Ladesçi epey satmış. Sistem Yayıncılık ve Remzi Yayınları birçok okurun tespiti olan bu durumu fark etmesine rağmen yayınlamış kitabı. Ladesçi Üstün Dökmen'in kitabı olduğu için yayınlanmış ve okurlar bu yüzden satın almış. Ben bu düşüncedeyim maalesef. Keskin ifadeler kullanmak istemiyorum. Ancak Ladesçi'ye verdiğim paranın ve zamanın bedeli olarak bu tespitleri dürüst bir şekilde ifade etmeliyim. 30-40 sayfalık bir bölümde sürekli kafiye kullanmış Üstün Hoca. Bütün kahramanlarını kafiyeli konuşturmuş. Nesirde kafiye olur mu? Olur. Olmaz değil ama çok az ve yerinde olmak kaydıyla olur. Bu kadar bunaltır bir şekilde kafiye kullanmasını anlamak mümkün değil. Sistemin ve daha sonra Remzi Yayınları'nın editörleri mutlaka fark etmiştir bu durumu ve Değerli Üstün Hoca'ya aktarmak istemiştir. Ancak romanın sonunda kahramanlarıyla yaptığı sohbetten anlaşılıyor ki Üstün Hoca editörlerin müdahalesine açık bir süreç işletmemiş. Ben böyle anladım. Üstün Hoca'nın psikoloji temalı çalışmalar yapması çok daha doğru olur bence. Edebiyat bambaşka bir sanat, bir felsefe. Eleştirilerimi bu şekilde ifade ettikten sonra şunu kaydedeyim. Ladesçi'yi okuduğunuzda bir kez daha anlayacaksınız ki toplumda dürüstlük bir kültür, bir karakter haline gelmedikçe bireylerin dürüst olması çok zor. Herkesin götürebildiği kadar götürebildiği bir yerde kime ne diyebilirsiniz ki? Bir programın daha sonuna geldik. Okumanızı hararetle tavsiye ederim diyemediğim bir kitabı anlattım. Ancak her edebi kitabın güzel ve okunmaya değer yönleri vardır. Ladesçi'yi bahsettiğim bu durumları dikkate alarak okumak isterseniz hayal kırıklığına uğramamış olursunuz. Her şeye rağmen videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, Rubicon kitaba abone olmayı ve bilhassa Ladesçi'yi okuduysanız değerlendirmelerinizi yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Yeni bir kitapta görüşene dek kendinize iyi bakın.